Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sabır işlemi. Çok sabırsızsanız bu işlemi yapmamız gerekiyor. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte etkilerini göreceksinizdir. Şimdi bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma 3 harflerin sizden uzak durması için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın telefonunuzda ve bilgisayar çıktısı olarak alınız. Kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey yavaş yavaş yoluna girecektir. Özel bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.